Vahap, iyi akşamlar diliyorum. Hoş geldin. Ee, biraz tabii piyasalardaki dalgalanma, yani dalga boyu hafifledi ama aslında ana trendin tabii aşağı yönlü olduğunu görebiliyoruz. Avrupa borsaları biraz toparlanıyor. Borsa İstanbul tarafı biraz buna eşlik ediyor ama ne dersin, kalıcı olabilecek mi?
Evet Gözde, iyi akşamlar. Sen e, hani haber özetlerini geçerken ben de I S M e, hizmet datasının biraz detayına baktım. P M I'ın detayıyla neredeyse yakın örtüşüyor. Genel olarak enflasyonun yarattığı bir e, azalan talep e, söz konusu. Ve aslına bakarsan pandemiden bu yana ilk defa e, yani yeni siparişlerin azaldığını görüyoruz e, hizmet sektöründe. Hizmet sektörünün bazı alt detaylarında da önemli hususlar var ama e, yani düşüşte ana aktivite finansal sektörde e, gibi görünüyor. Böyle bir alt detay var. Yani bizim sektörde ilgilendiği için benim biraz o tarafta ilgimi çekti. I S M tarafına e, gelecek olursak da yani Mayıs ayı rakamının çok az e, altında ama şöyle detaylara baktığımda marketin raporunda olduğu gibi e, yeni siparişlerde orada da e, düşüş söz konusu. İstihdam endeksi e, yani elli referansının altına geçmiş. Bu da e, Cuma günü açıklanacak veri için çok iyi bir e, sinyal vermiyor. Şimdi Cuma günkü tarım dışı istihdam verisi için beklentiler oldukça kuvvetli. Yani şu anki e, ekonomik e, beklentiler çerçevesinde bakarsan iyi bir veri bence bekleniyor ama e, istihdam altı endeksin getirdiği öyle bir negatif e, sinyal söz konusu. Şöyle önüme çıkan detaylara baktığımda fiyat baskılarının biraz azaldığını e, görüyorum ama mesela e, marketin P M I raporu tam tersini e, söylüyor. Fiyat baskısı devam ediyor. E, bu da hane halkının harcamalarına, yani hizmet sektörüne dair harcamalarında bir daralma e, getirebilir beklentisi var. Yani e, kısaca şöyle toparlarsak yani bir e, resesyon sinyali var ve bu sinyal e, Amerika'da açıklanan bazı veriler tarafından kısmen destekleniyor. Ama mesela e, Euro bölgesinde geçen Sentix yatırımcı güveni açıklandı. Burada da böyle bir detaylandırdık. E, orada Almanya için ve hatta Euro bölgesi için kaçınılmaz bir resesyon ifadesi kullanılmış. Tabii buradan e, gelmek istediğim nokta şu. İşte Avrupa Merkez Bankası bir faiz artırım hazırlığı içerisinde yirmi beş ya da elli. E, bunun tam bir sinyalini alamadık ama Fed'den yetmiş beş baz puan e, faiz artırımı hem anket bazlı beklentilerde var hem de şu anda işte C M E kontratlarından yola çıkarak hesapladığımız beklentiler de var ama sonrasına dair hala e, algı çok değişmemiş durumda. Eğer ki bu algı değişirse piyasa resesyon e, krizinden veya işte buna dair endişelerden bir miktar sıyrılabilir. Şimdi diplere geldikçe yavaş yavaş acaba Fed beklentileri değişir mi? Acaba bu şahin e, beklentiler biraz daha e, ılımlar mı e, algısı yavaş yavaş piyasada bir soru işareti yaratacak. Bu soru işareti geldiği sürece de bana kalırsa yavaş yavaş e, borsalarda da bir toparlanma görebiliriz diye düşünüyorum.
Nasdaq biraz sanki bunu e, fiyatlıyor. Yani dün borsalar düşerken Nasdaq'ın yukarı hareketinde galiba bu etken de e, biraz e, ön plandaydı. Şimdi buradan içeriye girelim. Yani dışarı çok yükselmediği sürece ki Avrupa'yı hem enerji kriziyle konuşuyoruz, hem yükselen fiyatların yarattığı bir talep eksilmesiyle konuşuyoruz. Yani kısaca aslında bir resesyon ve enerji krizi çerçevesinde konuşuyoruz. Bu ortamda e, Borsa İstanbul yüz Endeksinin kuvvetli bir yükselişe geçmesi çok mümkün değil ama bakıyorum şöyle bir iki bin dört yüz üzerinde kapatma isteği var. Teknik anlamda iki bin dört yüz üzerinde kapatırsak iyi ama kabaca iki bin dört yüz yetmiş iki bin beş yüz üzerinde kapatmadığım sürece ben çok da iyimser değilim e, teknik anlamda. E, yine yani geri çekilmede de şöyle seviyelere de baktığımda iki bin üç yüz yetmişin çok e, kuvvetli bir destek olduğunu görüyorum. Son iki seferdir burada dönüyoruz. Belki bir dip oluşumu da burada teknik bir formasyon olarak öne çıkarabilir ama iki bin üç yüz yetmişin altında artık yavaş yavaş izlemeye e, geçmek daha doğru olacaktır diye düşünüyoruz. Çarpan bazında zaten oldukça ucuz seviyelerdeyiz. Takip ettiğimiz şirketlerde, beğendiğimiz şirketler, operasyonel faaliyetlerini e, ciddi bir şekilde ivmeyle sürdüren şirketlerde çok ucuz seviyelerdeyiz. O yüzden uzun vadeli yatırımlar için bize kalırsa burası e, maliyetlenme açısından iyi bir fırsat ama kısa vadeli trade'lere gelecek olursak e, bu ara biraz daha e, karışık ve belirsizlikten e, dolayı zaman zaman aşağı yönlü hareketlerin biraz daha baskın e, kalabileceğini düşünüyoruz. Kur bu arada hızlı bir hareket yaptı. Tabii ki dolar endeksinin de rekor seviyelere gelmesi ve işte enflasyon hali hazırda yarattığı bir baskı, T L üzerindeki baskı nedeniyle. Enflasyon yani çok konuşuldu gerçi, çok üzerine e, düşmeme gerek yok ama e, Merkez Bankası'nın beklenti ufkunun da aslında üzerine geçti.
Evet.
Bu da T L üzerindeki baskıyı kısa vadede ve orta vadede artırabilir e, diye düşünüyorum Gözde.
Vahap, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için. Araştırma masasına